Ne yapıyorsun sen burada?
Ki.
Ya hani sen ders çalışıyordun içeride. TikTok mu izledin? Ne yaptın lan bu kruvasanı? Nereden rüyanda mı gördün?
Anne. Herkese tekrardan selam. Kanalıma hoş geldiniz. Dün çektiğim bir kruvasan videosunun başlangıcını yapıyorum. Neden bugün yapıyorum? Çünkü dün gizli operasyonlar peşindeydim. Annemden gizli bir şekilde kruvasan yapıp ona sürpriz yapacaktım. Lakin bu dediğim olmadı. Baskın yaptı annem ve siz birazdan o görüntüleri izleyeceksiniz. Baskın yaptığı anda gerçekten ortalık birazcık dağınıktı ve annem öyle gördüğü için birazcık lincini yesem de o videonun sonlanışında yapıp kruvasanlarımı bitirdim. Şimdi nasıl hatırlatmamı yapıyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. O zaman görüntülere geçelim. Gizli görüntüler.
Evet, kruvasanımız için öncelikle bir yemek kaşığı şeker, daha sonra yağ ve yumurtanın beyazını karıştırdık. Onu döküyoruz. Daha sonra bir çay bardağı süt koyuyoruz hamuru için. Daha sonra bir su bardağı da su koyuyoruz. Ve alabildiğince un koyacaksınız. Yani hamurunuz ne kadar olacaksa. Bizim kruvasanlar için tamı tamına 23 tane yemek kaşığı hamur koyduk içine. İyice karıştıracaksınız bunu. Daha sonra içine yaş maya koyacaksınız. Yaş mayayı elinizle ezip böyle koymanız mantıklı olur. Topak topak gelmez sonra ağzınıza yerken. Onların iyice özenmesi gerekiyor. Daha sonra hamur yumuşak bir kıvama gelene kadar unumuzu ekledik. Burada birazcık daha un ekliyorum. Çünkü yoğuracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Parmağımda batırarak gösteriyorum. Böyle pofuduk yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şimdi birazcık yoğuracağım bu hamuru kıvamına gelene kadar. Böyle bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Hamur gerçekten güzel oldu. Ben çok beğendim. Yumuşak yumuşak olması gerekiyor. Bu arada ben hamurun tarifine falan annemden gizli yaptığım için YouTube'dan baktım. Böyle olması gerekiyor. Ve bayağı bir yoğurduktan sonra masaya alıyorum.
Anne, <laughs> hani sen dizi izliyordun içeride ya.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ben şey yaptım. Hamur. Ne olacak ki?
Ya hani sen ders çalışıyordun içeride. Ne için geldin sen?
Şaka.
İçeri ders çalışmaya gidiyorum diyordun. Bu ne hal ya? Her tarafı batırmışsın. Bu ne hal?
Batırmadım, abartma.
Nereden icap etti hamur falan yoğurmak? Sen hiç yapmadığın işler bunlar.
Ne var ki anne, Allah Allah.
Nereden gördün acaba sen? Nereden kafana esti?
Kruvasan yaptım. Yapacağım yani. İzin verirsen bir.
Ha, çok güzel de yaparsın zaten.
Ya sen git dizini izle içeride. Babamla. Vallahi çok güzel yaparım.
Göreceğiz bakalım. Sen nereden gördün? TikTok mu izledin? Ne yaptın lan bu kruvasanı? Nereden rüyanda mı gördün?
Anne ne kadar saçmalıyorsun.
Az önce annemin linçlerini yedikten sonra hamurumuzu açmaya geçiyoruz. Elimize yüzümüze bulaştırmamamız lazım çünkü annemle bir nevi iddialaştık. Yaparsın yapamazsın. Ben de burada hamuru bayağı açıyorum ununu ekleyip falan. Altına ve üstüne un serin. Benim gibi yapmayın. Ben ilk başında yapmamıştım. Birazcık yapıştı. Lakin size o failleri pek göstermedim. Böyle bayağı büyük bir hamur açmanız gerekiyor. Birazcık benimki kare oldu. Lakin normalde kare olmaması gerekiyordu. Orada bir geometri hatası olsa da başardık. Daha sonra hamurunuzu önce ortadan ikiye, daha sonra diğer tarafından keseceksiniz. Bu şekilde bir bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Ben burada tam kesemedim. Daha sonra onları da üçgen bir şekilde, yani pizza dilimi gibi keseceksiniz. Diğer dilimlerini de aynı şekilde pizza dilimi gibi kesmeniz gerekiyor. Bayağı böyle üçgen olacaklar. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra buralarından kesikler açmanız gerekiyormuş. Ben yeni öğrendim. İzlediğim videoda öyle yapıyorlardı. Kruvasan şeklini alabilmesi için bu gerekliymiş. Bu arada kameramanlıkta da bana ablam yardımcı oldu. Gizli çekimlerde genellikle kameraman o oluyor. Sonra ortalarına çikolata koyacaksınız. Bu çikolatayı her yerde bulabilirsiniz. Nutella, Sarelle veya herhangi bir şey olabilir. Daha sonra iki tarafından tutup aynen bu şekilde çevirmeniz gerekiyor. Kesik taraflarından tutacaksınız. Yani iki tane parça oluştu, onları tutacaksınız. Zaten görüyorsunuz. Daha sonra elinize böyle kruvasan şekli verin. Ben tam veremedim çünkü hamurum birazcık garipti. Ama sonra pişince bayağı kruvasan gibi oldular zaten. Diğerlerini de aynen bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ben bu şekilleri verebilmek için bayağı bayağı uğraştım. Bu birazcık daha iyi oldu diyebilirim. Ama daha sonralarında bir daha böyle çikolatasını falan yaydım. Daha güzel oldu. Hem ilk yediğinizde hamur hamur olmaz. Onun için çikolatasını dağıtın. Sonra yağladığımız tepsimize bütün kruvasanları güzel bir şekilde yerleştiriyoruz ve fırına göndereceğiz. Fırında 180 derecelik önceden ısıtılmış bir fırın olursa güzel olur. Ama öncesinde üzerine şeker ve yumurta sarısı dökeceğiz. Süreceğiz pardon. Ben hepsine böyle tıp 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 sürdüm. Daha sonra fırına yolluyoruz ve fırından çıktıktan sonra son hali böyle oluyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok efsane olduğunu düşünüyorum ben ve açıkçası yapmanızı tavsiye ederim.
Annemi de bu yönden alt etmiş oldum. Galibiyet bende, yapamazsın demişti ve ben yaptım. Burada da sunumunu yapacağım sizler için. Ortasını falan açıp göstereceğim. Çok lezzetli görünüyor gerçekten. Keşke yanında olsaydınız da kokusunu duysaydınız. İçi böyle çikolatalı. Güzel bir şey oldu yani. Hem kolay bir yapımı var. Burada da ısırıp gösterdim. Mükemmel diyorum. Evet, mükemmel gerçekten. <laughs> İşte yakından da şöyle bir göstereyim istedim sizlere. Üstü falan çok efsane bir şekilde kızardılar.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Gerçekten zor şartlar altında yaptığım kruvasanlarım çok lezzetli oldular. Şekillerini biraz benzetemesem de yine de kruvasan şeklini aldıklarını düşünüyorum. Çok bir şekilde. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın videolarıma. Yorumlarınızı gerçekten önemsiyorum. Yorumda bırakabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Ayrıca şu hatırlatmamı da yapayım. Bu videoya 10 üzeri like gelirse Annemden Gizli serimin diğer videoları da gelecek. Like'larınız benim için çok önemli. Görüşmek üzere.